Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold'la karşınızdayım. Mavi bir ipim var. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa ipimizin renk numarası hanımlar iki yüz yirmi bir numara, ipimin renk numarası iki yüz yirmi bir numara. dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim. Şahane bir model anlatacağım. Hem kolay hem şık hem güzel bir model. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum hanımlar. Sadece model anlatımı olduğu için bu kadarını çekiyorum. Siz kendi zevkinize göre onu ayarlayacaksınız. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Şöyle tuttuğum zincirime batıp trabzan yapıyorum. Hemen yandakine battım, trabzan. Bir sonrakine batıyorum, trabzan. Şöyle küçük bir parçada model anlatımı yapacağım sizin için hanımlar. Ben trabzanlarımı bu şekilde tek tek zincirlerime batıp yapacağım. Ben trabzanlarımı yaparken kanalıma ilk kez geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Şimdi bir, iki, üç zincir ve tekrar dönüyorum. İpimi doladım. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzan. Bir sonrakine battım. Trabzan. Şöyle tek tek trabzanlarımın tepesine batacağım hanımlar. Ve trabzanlarımı yapacağım. Bu şekilde. bir, iki, üç zincir ve tekrardan dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine. Bu şekilde git gel yapacağız hanımlar. Model anlatabileceğim kadarını yapacağım. Siz ne yapacaksınız ona göre trabzanlarınızı, sıranızı yaparsınız. Evet hanımlar, şöyle bu kadar model anlatımım için yeterli. Küçük bir parçada anlatacağım. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Şöyle trabzanımın içine battım. Bir zincirimle beraber iki oldu. üç, dört. Diğer trabzan içine girdim. beş, altı, şu boşluğa tekrar battım, yedi. Şöyle kendi zevkinize göre burayı ayarlayacaksınız hanımlar. bir, iki zincir, ipimi doladım. Bir tane trabzanımı boş bırakıyorum. Diğer trabzana giriyorum. Bir trabzan yaptım. İpimi doladım. Aynı yere battım. İkinci trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın trabzanımın tepesine şöyle yandan batıyorum. iki ilmeği şöyle alıyorum. Kaydırma tekniğiyle şöyle kapatıyorum. İpimi doladım. Aynı yere batıyorum. Tekrardan şöyle bir, iki trabzan yapıyorum. Toplam dört tane trabzanımız oldu. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle bir yuva oluşturuyorum. bir, iki zincir, ipimi doladım. Bir sıra trabzan boş bırakıyorum. İkinciye giriyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört. dört tane trabzan mı yaptım? bir, iki zincir, ipimi doladım. Bir trabzan boş bırakıyorum. Diğer trabzana geçiyorum. bir, aynı yere battım. iki, bir, iki, üç zincir çektim. Bakın şöyle tepe kısmına batıyorum. Şuradan trabzanlarımın tepesine iki ilmeğini alıyorum. Şöyle kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. İpimi doladım. Aynı yere battım. iki trabzan daha yapıyorum. Toplam dört tane trabzanım olmuş oldu. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. Şöyle bir yuva oluşturuyorum. bir, iki zincir, ipimi doladım. Bir trabzan boş bırakıyorum. İkinci sıraya giriyorum. bir, iki, üç, şöyle zincirime de battım. dört tane trabzan yaptım. Çok çıtı pıtı tatlı, çok çabuk ilerleyebilen şık zarif bir model. Çok tatlı böyle çıtı pıtı bir model hanımlar. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle kenar trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki zincir, pardon. Bir zincir çekiyorum, ipimi doladım. Şu yuvanın içine giriyorum. bir, iki. iki tane trabzan mı yaptım? bir, iki, üç zincir. Bakın trabzanlarımın tepe kısmına giriyorum. Şu iki kanadını alıyorum. Kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. İpimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. Şöyle bir, iki trabzan daha. Toplam dört tane trabzanımız olmuş oluyor.
bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. Yine yuvamı oluşturuyorum. bir, iki zincir ipimi doladım. Trabzanın tepesine batıyorum. Trabzanlarımı yapıyorum. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Bakın yine yuvamın içine giriyorum. bir, iki trabzan. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın iki trabzanın şöyle kanadını alıyorum. İlmeğimi aldım, kaydırma tekniğiyle kapattım. İpimi doladım. iki trabzan daha yapacağım. Toplam dört tane trabzanımız var hanımlar. bir, iki, bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. Şöyle yuvamı oluşturuyorum. bir, iki zincir ipimi doladım. Trabzanların tepesine batıyorum. Trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip dönüyoruz. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Bir zincir çektim, ipimi doladım, yuvamın içine giriyorum. bir, iki tane trabzan, bir, iki, üç zincir. Trabzanımın tepesinden batıyorum, iki kanadını alıyorum. Şöyle kaydırma tekniğiyle kapattım, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. üç, dört, bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Aynı yuvanın içine batıyorum, bir trabzan. Şöyle yuvamı oluşturuyorum. bir, iki zincir ipimi doladım. Trabzanlarımın tepesine batıyorum. Şöyle ara trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Modelimiz tek sıradan oluşuyor. Gerçekten çok şık, çok zarif bir model. Çıtı pıtı, çok tatlı bir model. Bir zincir ipimi doladım. Yuvamın içine girdim. bir, iki, bir, iki, üç zincir. Şöyle tepe kısmından giriyorum. İki kanadını alıyorum. Kaydırma tekniğiyle kapattım.
dört tane trabzanımız oluyor. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. Şöyle yuvamı oluşturdum. bir, iki zincir, ipimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Her sırada modelimiz kendini tekrarlıyor. Tek sıradan oluşan bir model. Çok tatlı, çok güzel bir model hanımlar. Modelimiz bu şekilde. Modelimizin ön yüzü, arka yüzü yok. Her iki taraftan da model kurulduğu için modelimiz her iki tarafını da rahatlıkça kullanabiliyoruz. Daha önce şöyle yine angora simliyle çalıştım hanımlar. Büyük bir parçada bakın. Gerçekten çok güzel bir model. Çok çıtı pıtı tatlı, çabuk ilerleyebilen bir model. İsterseniz yelek yaparsınız, isterseniz bluz, isterseniz hırka yaparsınız, etol şal yapabilirsiniz, bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bakın şöyle çok güzel bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim hanımlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.